Pis, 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 pis. İnin hadi aşağıya, inin artık. Gelin. Pis, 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 pis. Aşağıya inmelerini istiyorum artık ama inmiyorlar. Gelin hadi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnmiyorlar aşağıya. Belki de korkuyorlardır aşağıyı hiç tanımadıkları için. Bu şekilde beslemeye devam edeceğiz. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Şimdi yaş mama saatleri. Akşam beslenmesi. Ha, inmezseniz işte böyle olur. Pis, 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 pis. Tamam, geliyorum, geliyorum. Bir gün düşeceğim buradan tırmanırken ama çok ince bir ağaç. Sizin yüzünüzden bir gün düşerim ben buradan. Geliyorum, bekleyin. Şimdi çok aç değiller belli. Kuru mamayla karınlarını doyurdular. O yüzden çok acele etmiyorlar. Şimdi mamanın kokusunu aldılar. Bekleyin, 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 bekleyin. Çıkın oradan, çıkın.
Şimdi tekrar aşağı inmem gerekiyor. Bakın anne kedi de geldi. Kızım gel. Hadi çocuklarının yanına çık hadi. Tırman yukarıya. Anne kediyi belki bugün göremeyeceksiniz dedim ama geldi. Kızıyor bana. Gel bekle. Bekle. Gel. Pis, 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 pis. Aslında yavru kedileri bu şekilde bir şekilde alıştırmam gerekiyor. Aşağı inmeleri gerekiyor ama inmiyorlar. Kendileri inip çıkmalı. Eğer ki ben indirirsem tekrar yukarıya çıkmazlar. Aşağıda kalırlar. Bu yüzden sabredeceğiz. Bakın annelerini izliyorlar. Belki gelebilirler. Hadi gelin. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gelin hadi. Gelin. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, pis. Çocuklarını indir aşağıya kızım hadi. İndir hadi. Bana <laughs> kızıyor. Tamam kızım tamam. Hadi git bebeklerin yanına hadi. Git hadi. Pis, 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 pis. İnin aşağıya hadi. on gün daha burada besleyeceğim. on gün sonra yavaş yavaş aşağıya insinler. on gün daha yemeklerini balkonda vermeye devam edeceğim. Kızım, gel barışalım seninle ya. Gel barışalım seninle ya. Şöyle yavru kedilere son kez bakın arkadaşlar. Söylediğim gibi on gün sonra aşağıya indireceğim hepsini. Pis, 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 pis.
Hepsi çok sağlıklı. Kızım gel. Gel, sen doymadın galiba, gel. Gel. Anne kediye iyi bakalım da yavrularını terk etmesin. Fazla uzaklaşmasın. Yavru kedilerin hala annelerine ihtiyacı var. Anne kedi bir süre daha yanlarında kalmalı.